Dünyanın en kolay tatlısını yapıyoruz. Yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, iki buçuk su bardağı süt. Öncelikle bunları yapalım, birbirine karıştıralım, bir muhallebi haline getirelim. Hepsini tencereye alıp muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıralım. Yani şu an tabii ki çok duru ama kaynamaya başladıkça koyulaşacak. Koyulaş-, koyulaştıktan sonra üzerine çikolata sosu yapıp servise hazır bir hale getireceğiz. Gene vanilya yok. Vanilya olsaydı daha güzel olabilirdi. Neyse ki çikolata sosu o, e, vanilya eksikliğini kapatacaktır. Böyle patlamaya başlayınca muhallebimizin, muhallebimizin altını kapatıyoruz. Bu pişmiş olduğu anlamına geliyor. Ondan sonra öyle bakın. Şimdi, e, biraz soğuyunca daha da koyulaşacak. Ama bu kıvam mükemmel. Şimdi şöyle ufak bir borcamım var. Bunu suyla bir güzel ıslattım. Suyunu döktüm. Ondan sonra muhallebimi bunun üzerine dökeceğim. İçine dökeceğim. Muhallebimizi döktük. Bir on on beş dakika dinlenip soğuyup kendine gelsin. Bunu bekletip çikolata sosunu hazırlamaya başlayalım. Çikolata sosumuz, çikolata sosumuz için, e, tencereye iki buçuk su bardağı soğuk süt alıyoruz. Üzerine de paket olan çikolata sosumuzu döküyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Çikolo-, çikolata, çikolata sosunu da, e, fokur fokur kaynayana kadar, e, karıştıracağız, pişireceğiz. O da şu an duru, o da koyulaşacak. Sonra iki muhallebiyi buluşturmamız kalacak. Mis gibi kokuyor. Çikolata sosumuz harika bir tatlı olacak. Harika bir tatlı, kolay bir tatlı, malzemesi az bir tatlı. Nefis körlemek için ideal.
Biraz e, kendine gelip soğuyan irmiğimizi kare olacak şekilde keselim ki çikolata sosumuz aralara da girsin. Nasıl yapayım? Üç parça yapayım. Evet, bu şekilde üzerine çikolata sosunu döktüğünde bir güzel aralara da girsin, e, birleşsinler. Çikolata sosumuz da hazır olmak üzere neredeyse. Ee, şurada küçük bir püf, püf noktası vereyim. Çikolata sosu fokurdayıp e, altını kapattığımızda e, şey üzeri kabuk tutuyor. Onun kabuk tutmaması için kapattıktan sonra da bir süre ilk sıcağı çıkana kadar gene karıştırmaya devam edelim. Dolayısıyla üzeri e, şey kaymaklanmaz diyeyim. Bakayım. Çok az kaldı. Evet. Üzerine dökme aşamasında tekrar birlikte olacağız. Çikolata sosumuzla irmik muhallebimiz birleşti. İlk sıcağı çıkana kadar biraz dinlendireceğim. Ondan sonra yarım saat kadar da buzdolabında bekleteceğim. Sonrasında enfes bir tatlı haline gelecek. Üzerine ister Hindistan cevizi, ister fındık, ister Antep fıstığı tozu, neyle süslemek isterseniz süsleyebilirsiniz. Ee, son aşamada tekrar görüşeceğiz. Biraz buzdolabında bekledikten sonra tatlımız hazır. Ben üzerine fındık kırığı döktüm. Siz ne arzu ederseniz onu dökebilirsiniz. Böyle kıvamı yerinde, şahane görünümlü bir tatlı. Herkese afiyet olsun.